Selamlar arkadaşlar. Bugün size midde KASSADİN aldım abi. Şu bozuk şampiyonu oynayayım dedim. E, Rünleri bu şekilde girdim. Ayağa çabuk. Doran şart dedim karşıma. Eni var düz vuruşlar öldürecek. O yüzden lane'de hayatta kalmamız lazım. Bu şampiyon abi on altı levele kadar da on bir levele kadar lane'i geçerse iki üç kill alırsa abi direkt bir ve dokuz atıyor. on altı level zaten direkt bitiriyor oyunu. Bir de Yuumi olsaydı iyi olurdu ya. Yuumi yokmuş takımda. Deyince şansımız video şöyle güzel yorum beğeni gelirse çok mutlu olurum. İnanılmaz mutlu olurum yorumlara beğeni gelince. Hepsini okuyorum bu arada. Hiç beğeni atmıyorum da iş yapmayın yani yorumlara. Hızlı hızlı okuyorum hepsini. Ah, Gwen var, Udyr var. Yani içeride sıkıntılı durumlardayız ama bence K T, Yuumi falan farmlarız diye düşünüyorum. Çünkü K T Yuumi kaçamaz bizden. W mu Q mu açsak? Hmm. Q açsak ne yaparız? Bize her Q attığında Q atıp karşı kırabiliriz ona. Hemen düz vuruş atsak biliyorum böyle yapacağını. Ben Q atayım şöyle. Tamam, minyon kaçırdık. Şimdi Q atmaya geliyor. Düz vuruş, düz vuruş. Okey. Ignite'de mi oynuyor? Bariyerli oynuyor. Lan oğlum minyonlar nasıl kaçırıyorum belli değil ya. İyi geç attık Q'yu. Lane bayağı zor olacak bizim için. Ya normal KASSADİN lane'i biraz zorlu geçiyor. Ama keserim ya. Ya hatasına keseriz belki. Menzil uzun ama. Biz burayı galiba E max bir şey yapacağız ya. İki yol güzel. Biraz hızlı farmlayalım. Canımız doluyor. Potu var iki tane. Okey. Minyon kaçırmaya üzülmeyin abi. Önemli olan level almak. Hayatta kalıp level almak en önemli şey burada. Teleport mu alsaydık ya burada? Güzel vuramadı. Burayı da aldık. Okey. Hmm, potladı çocuk. Bir şeyler istiyor ya. Bir şeyler istiyor benden. Bana vurmak istiyor ama. Yok ya, geliyor. Ignite alsa belki korkardım ama Ignite yok ya. Jungle Udyr. Hmm. Her gank ölüyoruz ya. Ben davet itmem lazım değil. Lane bir kalırsa üzer. Rahat dur lan. İyi darlıyor. Vallahi güzel darlıyor çocuk. Bence salayım gitsin ya lane. Değil mi? Doran Shot canım doldursun. Lane'i saldım bence, uzaktan Q falan atalım. Oo, inanılmaz darlıyor var ya. altı level olursam ama atlarım kafasına ya bence çocuğun. Şey deniyor ama kendi kendine. Okey. Okey okey. Canımız doluyor değil mi? Her hitte doluyor canımız. Doran Shot çalışıyor abi. Can doluyor. Paramız da güzel. Okey. Yani flash artı bariyer bayağı iyi bizim için. Çok iyi. O ne abi? Udyr geliyor.
Diyor geliyor ama yani eni yaklaşmazsak bir şey yapmaz eni bence, değil mi? Flash'ı var. Flash açacak o diğer. Eni de vuracak. Öleceğiz değil mi? Öyle gözüküyor. Okey. Güzel. Eni gitmiyor. E skill'i saklıyorum abi eniyi atmak için ama yani milyonlar var. Keser mi? Ignite'ım var. Ya Udyr var ama ya arkasında. Udyr var ya. Güzel. Bir anda kandırdım çocuğu arkadaşlar. Çok güzel be. Bir anda kandırdık abi. Yeni itmem lazım ama oraya gelirim. Yok kaçar ya Udyr. Abi Udyr'a çok böyle zor ya hani kesmek. E atıp stun deyip kaçabiliyor yani. Yine Udyr nasıl olacak bilmiyorum. Ona bakmak lazım. Tamam ben ittim gidiyorum ya. Güzel. Yani bir jungle diff oldu abi. Güzel gank attı bizim çocuk. Uf, o ölürse var ya çok tatlı olur ya. Hadi oğlum flash'ını harcasın o. Evet güzel. Mana alalım. Defter alalım. Bot alalım. Okey. Pota gerek yok bence ya. Pot biraz daha ama bizimkiler ölebilir orada. Aa, ölecekler ya. Kaç oğlum. Öldü öldü. Bizim altıya yarım level kalmış. İyi, altı levelde keseriz ya. Şimdi bunu almış. Doran Shield var. Büyük ihtimalle vuramayacak bize. Mana sorunu çözdük zaten bu itemle beraber. Top lane'im minliyor mu? Top lane minliyor. Okey, güzel farm önde. Elo biraz yüksekte oynuyorum ya. Bazen silver, bazen plat, bazen gold. Kafam öyle ne eserse öyle de oynuyorum. Şu an elo bir tık yüksek yani. altı olacağım şimdi. Atlayacağım kafasına. Bayağı vurdum lan çocuğa. Aslında atlasam ölür abi, biliyor musunuz? Yaklaşsana bir şey deneyeceğim. Gel yaklaş. Gel gel. Flash'ım olsa keserim biliyor musunuz? Okey. Milyonlara skill de atmıyorsun lan. Bir skill at lan milyonlara. Düz vuruyor. Stun'ı saklıyor vurmak için bana ama. Bu geri geliyor. Flash yok. Keserim lan ben burayı bence. Ne diyorsunuz? Keser miyiz ya burayı? Vallahi kestik. Bozuk çar ya. Vallahi bozuk çar abi. Atlamasa gördünüz mü? İkisine de tek attım.
Güzel. İyi farmladım. Ben gidiyorum. Of, bu early game inanılmaz önemliydi. Early game'de atlattığımız göre arkadaşlar oyun bitmiştir. G G. Ya bir git oğlum, Yuumi'sin sen, uzak dur ya. Sapık mıdır? Tipe bak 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 bak. Ignite var kesin, biliyor musunuz? Zorlamam. Normalde keserim bu canlı. Ayağı çabuk falan var ama. Ayağı çabuk değil mi? Aynen. Ee, ama ne olur biliyor musunuz? Ignite'ler düz olur, ölürüz. Hmm, Luden mi alsak? Parçalamış kale tacı. Hmm, şunu alabiliriz ya bence. Bu niye alabiliriz arkadaşlar? Annie ulti basıyor ya Burst'üyor mesela. E, yani mesela karşısında Zedmet Annie varsa erkenden alacağınız anlık hasar engelliyor. Annie mesela ulti bassa vuramaz. Flash atsa vuramaz. O yüzden kırmak zorunda bunu. Kırınca da zaten A P M artıyor. Bayağı iş yapar. Yani şu da iş yapar kesmek için adam. Bu da damage için iş yapar ama bence bu daha iyi ya. Bayağı tanklaştırır bizi. Bir de M R bot alırız. Vur vur tekleriz abi. Zaten şampiyon tuşlara basınca tek atıyor. Biliyorsunuz buna tank bile kasılıyor yani. Ona rağmen tank olsa bile tek atabiliyor şampiyon. Güzel farmlıyoruz ha, değil mi? Şu maxi alalım ya bence W yerine. E, ne yapıyor topta ya? Tibbers'ı attın. E buraya gelmek zorundasın. Nasıl geleceğim peki? Ultim güzel çağırdı şu anda. Nerede yeni? Base mi attı oradan çocuk? Ne yapıyorum lan? Tibbers! Hadi oğlum. Tibbers vuruyor ama yani gıdıklanıyor, fark ettiniz mi? Allah ne oluyor? Ama manam yokmuş. Manam yok. Eee, eee, mana. Dilenci gaming. Mana yok. Abi Phoenix'e öldük. Q atsam ölmezdim bu arada. Q atamadım. Öl ama ya Udyr. Güzel tamam. Word word bu da word. Güzel iyiyiz. M R bot almayacağım. Blue buff gitti çocuğun. Mid'deki farm'a yetişeceğiz. on bir olmam lazım. Galiba Phoenix yemesek iyiydi ya. Shutdown verdi çocuğa. Yani Annie abi Kassadin yenemiyor. Neden biliyor musunuz? Pasifi çok bozuk Kassadin. yüzde on daha az büyü hasar alır ve hayat yani milyon içinden geçebiliyorsunuz. yüzde yüz on, yüzde on daha az hasar alıyorsunuz. Yani bu burst yemiyor. Bir de biraz böyle tanki build derseniz mesela Kraliçenin tacı, can, işte M R bot falan. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Hiç kesemiyor. Tuşlara basıp zaten sürekli R atarak kesiyorsunuz. Kassadin'e şey düşünmeyin yani. Böyle Rabon'un alayım rahat tek atayım gibi düşünmeyin. Tank da oynanıyor. Baksana herif direkt kaçtı. O şu an anladı ya olayı. Şu an anladı yani. Baktı bir şey yapamayacağını anladı yani. İyi iptal ettim o tota. Ne haber kardeş? üç yüz yirmi mana diyor. Atlarım. Üstüne yaklaşırsa.
Güzel vurdum lan çocuğa. Bayıldı, direkt öldü. Flashlasam tekler miyim onu düşünüyorum şu an ya. Word olur mu ya sıfır üç herif? Bir dakika ya, bot lane'e ne oluyor? Bot lane'e ne oluyor abi? Bir baksaydım be kankam. Bir base bozsaydım be yanlışlıkla falan. Yapma onu, onu yapma, onu yapma işte ya. Onu yapma işte kanka be. Ölmedim. Güzel. Uh! İyiydi. Yeni galiba Warwick kesti orada. Ben de botu kestim. Shutdown'u aldım. Bu bayağı iyi oldu. Bayağı bayağı iyi oldu. Bak tık. Tık abi. Ne oldu şu anda? İnanılmaz tank olduk. Defansım kaç? yetmiş iki. Güzel. Can kaç? bin sekiz yüz. Biraz dolabilir mi canım? Doldu. Gidelim. Warwick güzel oynuyor ya. Top da iyi, mid de iyi. Bütün lane'ler iyi abi. Bot da iyi. Bot galiba iyi değil lan. Ez. S Kate'i counterlıyor ama galiba burada yanlış oynuyorlar oyunu. Normalde mesela Pyke ezin, ezmesi lazım o lane'i takır takır. Beceremiyorlar pek. Ama kolum kalkmıyor. Sağlıklı girmedim ya. Minyon kaçırıyorum. Şöyle bir vision ward atacağım. Ward'ı keselim. X P X P'dir. Hızlı on bir önemli arkadaşlar. on bir çok önemli. Şöyle yapsak. Sonra buraya şöyle vursak. Double off'la eniyi de kessek nasıl olur? Baksana çakal çok şey oynuyor. Safe oynuyor. Anladı artık dayak yiyeceğini. Safe moda geçti. Fena darlıyoruz ya. Biraz tankım ya acı. Darlıyorum çocuğu. Güzel vurdum çocuğu ama Annie falan geliyor oradan. Vuramıyorlar ki ha. Bak hasar yemiyorum, görüyor musunuz? Saçmalama bak, hasar yemiyorum. Vuramıyorlar yani. Damage yemiyorum. Ama burada bir sıkıştık ya sanki, değil mi? Ha, ne diyorsunuz? Ayıcık salacak mı beni? Bu ayıcık beni salsın ya. Sallan beni ayıcık. Uzak dur ya. Buradan Kate kafam ulti basacak değil mi? Şu anda ulti basacak manam var mı? Yok. Allah cezanı vermeye. Ulti basacak manam yok. Olsa ölmüştü biliyor musunuz? Vallahi çıktım buradan. Kaça kaça öyle çıktım buradan. Çok iyi. Farm da alacağım. Farm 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 farm. Bir, bir elli manam olsa ölmüş çocuk. Öyle diyeyim size. Vuramıyor çünkü. M R bot aldığım için hasar yetmiyor.
Tamam, adios, çıktım. Huh, iyi kaçtık be heriften değil mi? Şimdi bunu alacağım ama hmm, A P mi can mı? Can alalım yani, biraz daha böyle gıcık oynayalım. Bir de yüzük alalım. Yüzüğü biraz erken alsam iyiymiş aslında. on stack gezerdik. Geç değil ama yani Mejai'de alınabilir. Bayağı tankız. Mejai bize A P katar. Tek atarız bence diye düşünüyorum. Burada neler oluyor? Böyle bir şeyler dönüyor mu bot lane'de? Bizimkiler toplamış bir tık. Kate de çok evet. Ben Kate'i kessem aslında elin yerine daha sağlıklı olacak ya. Ha, niye öldükleri belli. Ez tek başına bir şey deniyor. Hak ettin kanka ölmeyi ya. O ne? Yani Ez'in şu deneme işi biraz sıkıntı ya. Denemesi lazım. Keser misin kanka, gözünü seveyim. Ya bizim çocuk kötü oynuyor ya, değil mi? Burayı ben çok fazla tanklayamayacağım ama bu arada yardım ederim. <laughs> Ölme ölme ölme. Eni var mı eni? Bir dakika, buradan çıkalım. Buradan çıkalım, eni gelebilir abi. Buradan direkt çıkalım. Tamam güzel, adios. Güzel. De item alamadık. Ama üç tane stack aldık. Eni yok. Sıkıntı şu. Ben şimdi her fight'ta farm alamıyorum. Levelde geri kaldım. Fark ettiniz mi? Her round'da. Bayağı geri kaldık. Orada Udyr'i falan da kestik. Geri kaldık. Bence bu Doran Shield'ini satmayalım ya. Kalsın kalsın. iki bin iki yüz canımız var. Bence kalsın ya şu anda. seksen beş, iki saniye olsa, on altı bir buçuk olsa falan filan bir şeyler yaparız. Hadi bakalım. Bir şeyler olacak bence. Maç bir güzel eğleneceğiz. Adana bir de sıcak olmasa yanıyoruz ya. Yanıyoruz. Çok sıcak abi ya. Yolda kesmem lazım. En iyi büyücü mart atmış. Hadi bakalım. Aha, level geldi güzel. Level geldi güzel. Lan oğlum vurayım bir tane. Aha, aha kestim kestim kestim. Aha. Kestim kestim kestim. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Tank ya herif. Aha bok yedik, kaç. Kaç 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 kaç. Aa Tibers'ın Allah. Yanlış yere ulti attım. Flash'ı koydu kesti biz herif ya. Belki o işler yapar mı, yapamadı. Okey. Kuleyi koruduk. Udyr'i kestik ama yanlış bir şeyler yaptık. Burada Güneş Ateşi kalkan Udyr'e fokus attık abi. Önde oynadığı için. Aslında en iyi fokus atsak daha iyiydi. Eli de vuramıyor ama. Ben abi ultiyi şuraya atacaktım. Elim gitmedi oraya. Benim hatam burası ya. Burada çok boş öldük. Shutdown da verdik ama kötü olmaz bence. Bunlar mid'e geliyor. Hmm, bizim bot lane'i mid'i koruması lazım. Ben bottan speed atsam bayağı iyi olur benim için. on altı leri görürüz. Top zaten winlemiş. Dakika on beş yüz yetmiş farm.
Warwick ulti mi basacak ona? Oo, ben bottan iteyim. Warwick biraz trolledi ya. Bak ulti ne oldu abi? iki yetmiş altı oldu. Sonra bir saniye düşünüyor zaten oyun bitiyor direkt. Bu da ayrı ölecek ya. Yapacak bir şey yok yani. Çok C C chain. Gibi bir şey atıyor. Kate bir şey atıyor filan. Bu stunlıyor. Durmadan kitle kontrol. Ölecekler. Ulti attı mı yine? Şu şey resetlenirse iyi olur. Gitsem mi diye düşünüyorum ama bence bot iki gideceğiz. Bence gitseyiz ya. Buradan gitmezsek olmaz yani. Tertemiz. Tertemiz. Tertemiz abi. Yeniye gidelim. Tam burayı alırlar bence ama. Ez almak istemiyorum burayı. Abi lan. Küçük herif ya. Çok tank. Aşırı gıcık ve çok tank abi. Burayı aldık ya. İşine bak. Udyr işine bak oğlum. <laughs> Çok iyi ya. Çok tatlısın sen. Zorladı kendi kendine ama vuramadı ki. Ben burada base atayım, topa çıkayım ya. Ejder alırsak iyi olur. Ee, ne alalım? Zhonya mı alalım ya? Ne diyorsunuz? Bence Zhonya alalım. Değil mi? Alalım ya, alalım. Gıcık iğrenç gaming. Ya saldı. Salla dedi, saldı. Salla please. Hmm. Şimdi sallama zamanı. Nereye gidiyoruz? Aa, ama Ejder'e gitmesek iyiymiş ya. Ama Ejder almasın Kate oradan abi. Ne rahatlık lan. Dedi ki rahatlığa bakar mısın abi? Oo, oo. Çok kötü oldu ya. Ha güzel kesti. Güzel güzel güzel. İyi, Pyke de geldi güzel. Belki bir şeyler. Hadi oğlum. Ya Kate bir şey yapmaz orada. Orası win. Okey güzel. Bizimkiler oraya winliyor. Pyke'ın ultisi var mı? Var. At ulti Pyke. Zınk. Bir daha at oğlum. Güzel. Tamam. Game is over acı. Red buff çalsak mı lan? Farm alalım bence ya. Uğraşmayalım. Çok uzun sürecek. Bu bir çarpı evet atmadıysa yapacak bir şey yok. Ya da geç gelmiş olabilir. Yani bence atmak ister ama geç gelmiştir. Çarpım yok diyor adam. Baksana yoktur yani. Yani bence de olsa atardı. O kadar canlı hiçbir jungle tutmaz yani. Raid yok, kuş alalım. Okey. on altı az kaldı ama on altı level eşittir win. Şu an zaten güçlüyüm de on altıda daha da güçleneceğim. Vur şu kuleye ya. Çek onu. Çek onu kanka. Aa Yum falan geldi ya.
Ölmem galiba. Ve anam lan oğlum, Kate flash attı ya. Ulan ne, neymişsiniz siz ya? Siz neymişsiniz kardeş? Ah Ez ulti tuttursa. Ay Ez ulti tuttursa. <laughs> Ez'i gördünüz mü? <laughs> Şerefsiz ya. Oğlum Morik. Yap şu oğlum. Ölsün lütfen, ölsün o. Tamam. Fena maç. Benim mecaliler nerede arkadaşlar? Göremiyorum. Gören var mı mecali sitemi? Sıfır. Mana dayandıramıyorum. Niye ya? Bloom almak lazım. Blue da kurtarmaz ki. Biz çok spamliyoruz skill'i. Çok fazla spamliyoruz abi. R'yi spamlemek lazım. Kate'in flash gitti ama. İkinciye keseriz. Sigara içmeyi çok güzel. <laughs> Patladı mı? Patladı mı senin? Blue var mı? on beş saniye. Okey. Vur kardeş. beş saniye. beş saniye arkadaşlar. beş saniye kuralı. Şöyle vuralım. Tık seri seri Blue'umuzu stillayalım şuradan. Hmm, W bir şey yok mu lan? Tamam güzel aldık. Şuradan bir toptan free kill'ime gidebilir miyim? Şimdi bu adam bizim için ekmek. Niye armor botu falan var? Tam bir ekmek bizim için. Ama bir dakika, orada daha çok ekmek var ya. Bu ne lan oğlum, tek attı herif. Nasıl ya? Çok vurdu. Şey değil mi? Aşırı fazla vurdu. Hah güzel, tamam en azından asist aldık oradan ama çok vurdum be kanka. Çok vurmadı mı sizce de arkadaşlar? Hii, yapma bebeğim be. İzle keser o. Çok vurdu ya. bin üç yüz headshot, bin iki yüz kırk ikide headshot demişim. Headshot'lar crit miydim acaba? Bir şey olabilir ya. Flash da boşa gitti. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Damage atmaya başlıyoruz. Direkt e, Rabadon alacağım ya. Direkt şunu alacağım, tek atacağım. Bayağı zor maç ya. Niye böyle oldu maç? Herif kesse giydi. Herif free farm yaptı. Kuleye de vuruyor. Herif iki aldı mı? Bot iki aldı. Okey. Ki yani Yuumi varken hasar nasıl yetmiyor anlamadım ya. Yuumi can bassa ignite mi atmamız lazım acaba? Bu adam yarıyor. Adam buraya yarıyor abi. Yetişebilecek miyiz? Kuleden para alacaklar. Yetişemedik değil mi? Belki yok, aldı. yüz elli gayme. Ulti basacak galiba. Bir şey deniyor ama bence bir şey almaz ya. Sadece R'ye bassam ölür çocuk. Aynen. De mana dayanmıyor ya. Çok skill spamlemek lazım. Bak R'ye ata geldim ya. Manam bitti. Gördünüz mü? R'ye gelince sıfır mana kaldık ya. Bu ne yapıyor? Ne yapıyor ya tek başına? Onu kessene. Onu kessene, o tek o. Orada tek duruyor. Kes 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 kes. Kes onu, kes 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 kes. Tek Yuumi buldum, keseceksin ya. Ciddi misin ya? Ciddi misin? Kaçıyor mu lan o?
Aa manyağa bak lan. Yuumi'ye bak. <laughs> Botu var mı? Bot almış oğlum. Ben diyorum nasıl kaçıyor? Bot alan Yuumi mi olur lan manyak herif? Deli. O ne? Gelirim ona. Gelirim ona. Kate'e bak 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 hareketlere bak. Oy yat oğlum aşağı. Ölmüyorum ben. Niye ölmüyorum? Ben niye ölmüyorum arkadaşlar? Harbi bozuk çarla oynuyorsun. Şey değil mi? Bozuk çar. Vallahi bozuk çar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ölmüyor. Çar ölmüyor abi. Kate bu arada Yuumi'siz bayağı çöp ya. Direkt tek yedi. Rabon aldım ben taşırım oyunu. Bozuk ötesi bir şampiyonsun. Bir dakika ya. Yoksa bir anda Mejai mi? Mejai ve bir nüfusum yoksa. Hadi bakalım. Bir anda Mejai'yi aldık ölüyor. Şimdi direkt öleceğim büyük ihtimalle. Öleceğim on sekiz çek. Yuumi tilt olmuş ya. Yuumi says. Anladın mı Yuumi? Yuumi diyor. Kanka gelecek önce gelmiş diyorsun da Yuumi oynuyorsun ya. Şöyle bir trash oynayıp praise yapsan, Ruamazsan, hook atsan filan hani desek ki iyi oynadı filan da yani <laughs> şöyle öyle ayağımla videom var lan benim Yuumi'yle biliyor musunuz? Abi biz Yuumi yazın. Ayağımla oynadım ya. Ayağımla oynayabildim şampiyonda takıma laf söylemek bence yanlış olur ya. Ya hasar etmiyor ki. Oo, ulti falan basıyor. Oo. Oo. Ben buradan çıkmazsam öleceğim. Ve Zhonya basmam lazım Kate varken. <laughs> Mejai'm gitti. Oo, Zhonya niye bastım ben Kate varken? Bunu söyleyip bir de uygulamak kadar komik bir şey yok ya. Baron baron hadi baron. Ah ben malım. Ben malım abi. Adam adam da Kate var yani. Zhonya atarsan trap yer ölürsün abi. Yani bu kadar basit niye bastın ki? Dümdüz koysam bir şansım olurdu en azından ya. Bundan korktum abi. Udyr'dan niye korkuyorum? Force of Nature var. At gibi koşuyor çünkü. Bir nüfus alsam keserim ya bunları. Zhonya almış kardeşimiz. Bence bir baronumuz var ya. Üzdü goddammit abi. Harbi üzdü ya. Oyun bildiğin üzdü yani. <laughs> Ya şimdi pot almış vardı yap ya. Aa Platelo. Platlar enteresan ya. Ya bu alacağına bir tane daha item alabilirdi bence abi. Cleanse Milans Warden ultisi için falan. Bilmiyorum. Ya takıma laf edecek kadar bence iyi oynamıyor. Çok sıcak Adana. Yanıyoruz. Aşırı sıcak abi. Buraya alabilir miyim ya? on altı olamadık. on altı olsam var ya paramparça ederim bunları. Böyle fıt yapar keserim hepsini. Buraya alayım ya manamda olsun. Peki Pyke'ın tek atması derken Kate'e tek yedi.
Ah, Kate güzel oynuyor. on dört kili var. Çok iyi oynuyor çocuk. Çocuk Belo'nun adamı değil belki de, bilemeyiz. Belki de elmastır. Tık adamsın. Şu ejder alsak aslında ne veriyor abi? Çok kötü ejder ya. Yani şu oyuna bu ejder olur mu, gözünü seveyim ya. Koşup zaten sekebilen bir şampiyonum. Yani anlık sekebiliyorum. Ne yapayım ben şeyi? Red buff'ı aldım peki ben buradan. Hmm. Çalayım ya. Arela'da var zaten. Oha bayağı vurdum ha. Go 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 geldim. Geldim geldim. Flash'ım da var. Bak yine aynı hatayı yaptım. Devam ettim keserim diye. Ondan sonra baktım kesemeyeceğim. Çıkayım dedim. Arada kaldım. Aslında şurada ikinci atmayıp çıkıp sonra geri dönmem lazımdı. Kasetinde çünkü gir çık yapmanız gerekiyor. Sürekli in kalırsanız içeride ölüyorsunuz abi. Böyle bitirelim yeter kanka diyor. Baron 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 bak. Baronları tak iyi olur ya. Şunu bitirsem aslında Udyr'e tek atacağım ya. Adamda yüz yetmiş beş M R var arkadaşlar. Hayvan gibi M R var. En önde oynuyor. Ve Yuumi de içinde oynuyor galiba. Ölmüyor çocuk. Aa geliyor barona. Vallahi tehlikeli bir şekilde geliyor. Kes ya. Bence Udyr ölür ya oradan, değil mi? Ölsün ya artık. Yani. Tamam güzel. Baron'a oynayabiliriz abi. Baron'a oynayabiliriz. Geliyorum ben de. Ejder alırız belki üstüne. Benim Mejai gitti. Ben bundan sonra Mejai'yi almam abi. Yani her aldığında böyle oluyor. Her anda böyle oluyor ya. Bu arada klima niye sıcak yapıyor ya? Klimaya bir bakma vermek lazım. Servis çağırmak lazım abi. Güzel. Şimdi Kate yalnız değil mi? Kate'i yalnız Kate'i yakalayıp keselim arkadaşlar. Kate bir şey denemek istiyorsun ama bence deneme kanka. Ben geliyorum çünkü. Çaldı mı Eni? Bir ara çaldı zannettim biliyor musunuz? Öyle bir hissiyat oluştu. Aa Mejai'yi aldık ya. Güzel. Bir ara çaldı zannettim de şuradan bir gözünü seveyim bir on altı olayım ya. on altı el olmak istiyorum abi. Şu R, sürekli R atmak istiyorum. Diye toplamak istiyorum abi. Orman dönersek oluruz bence ya. Mana yetiyor mu? Yetmiyor. Blue buff da kurtarmıyor ya. Sürekli R atarsanız mana dayanmıyor arkadaşlar. De enteresan bir şekilde biz niye on altı olamadık ya? X P milyon şuradan on altı. Yes tamam hadi görüşürüz. Adios. Uh! Adios amigos abi. Tık tık. Tamam şimdi beş M C oynayabiliriz oyunu. Şimdi izleyin abi sadece. Kaç saniye? bir on dokuz. bir on dokuz. Tık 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 tık. Domine gibi. Ama işte R'leri dikkat etmemiz lazım. Mana dayanmıyor abi. Kate'i kesmemiz lazım. Zonya'sı var. Kate bizi baitler. Zonya üç alalım. Basamıyoruz. Elimiz gitmiyor. Kate kaç oğlum ölme. Evet. Şey öldü bizimki.
Okey. Okey ama yapacak bir şey yok. F F neden verildi? altı yüz on stack'im var. Şu an bence kötü ya stack bizim için. Ne diyorsunuz? Oha. Boş stack'ini boş ver abi. Bam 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 vur. Bam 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 vur abi. Aha maylan bitti. Ya oğlum şu maylan bitmesin artık ya. Maylan bitti. Sağ kanka. Bundan sonra bitiyor oyun zaten arkadaşlar. Ne vurdum ha herife. Ha ne diyorsunuz? Lan vurabiliyor mu? Hii, lazer yedim ben. Niye? Niye ölmüyor? Öl lan artık. Ölmüyor lan herif. Zhonya üç. Aa Zhonya. <laughs> Zhonya birdeydi. üç aldım unuttum. Allah'ım söyledim basamadım. Ve Zhonya'da öldüm gördünüz mü? Zhonya çalıştı son anda. Zhonya G G V P. Meca yirmi beş sek yapamadan oyun kaybettik abi. Şey kazandık. Meca alınca hep böyle oluyor ama abi. Ne zaman alsam trollüyor beni ya. Aldığım gibi ölüyorum abi. O yüzden flash'ım varken almam lazım. Aldığım gibi koşup ölüyorum, boşa gidiyor hep. Kassadin güzel çarlı ya. on altı levelde cidden taşıyor. Bozuk şampiyon abi. Baksanıza hasara. elli k altmış. Aşırı bozuk. Biz teşekkür ederim. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.